Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Şu anda bir şurada bir mısır ekilecek bir tarla vardı. Onu kazayasını çekmeye kardeşimle beraber geldim. O şu an çekiyor. Ben de üst tarafında bir pancar tarlamız vardı. Onu dolaşmaya geldim. Hemen üstünde. Dolaşıyoruz. Bakın pancar otlanmış. Orası komisyon pancar değil. Normal pancar burası. Kardeşim şurada Metin çekiyor, kazaya çekiyor. Mısır ekilecek. Geç kaldı ama olsun. Çok pis değil ama gene de bayağı pancar da iyi olmuş. Koca koca olmuş baksana da pancara. Metin orada uğraşıyor. Çok tezekli olduğu için çok zor şu anda. Burası sinor yeriydi, ondan böyle bayır. Gelin su vanasını açalım bakalım su var mı? Benim tahminim var. Evet kelebek, gider misin? Hayır, su yok. Evet, bu taşları ben topladım hep. Gelirken mahal getirseydim şimdi tarlayı bahçe şeyi mahallerdi pancara. Unuttum. Ama güzel bitmiş burası. Tarlaya beyaz ayakkabıyla gelirsem ne olur? Böyle olur. Arazimiz de güzel ha. Metin, Metin kocaman taş çıkartmış.
Tezekleri görüyorsunuz, evet. Şu geçen gün ektiğimiz mısır tarlası, büyük tarla. Ortasında ağaç gözüküyor ya. Tepede. Evet. Hava da günlerdir yağıyor. Bugün bir fırsat bulduk. Motorun sesi niye çok geliyor diye merak edenler olursa motorun egzozu patladı, o yüzden. Elimi zahmet yaptım ya. Evet, şunun şurası kötü olmuş, görüyorsunuz. Genç çiftçiler yetişiyor, yeni çiftçiler görüyorsunuz. Böyle gençlere öncülük verin. Evet, bugün başka bir işimiz yok. Zaten öğlene kadar yattık, yattık, geri geldik tarlaya. İş şu anda yağmur yağdığı için öyle çok işler yapamıyoruz. Yaş baksanıza. Yine de burayı çekelim dedik. Yağmur yağdığında akşama kadar yatıyor. P U B G oynuyor. Yapacak bir şey yok. Ayaklarım da battı ya. Evet. Arkadaşlar bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın.